E, şimdi biz Trabzonspor Roma mücadelesini konuşalım. İlk maç iki bir Roma'nın üstünlüğüyle tamamlanmıştı. Neden olmasın ki dedirten bir mücadeleydi bizler için. Bordo Maviler son dakikaya kadar mücadeleyi bırakmadılar. E, keşke o ikinci golü yemeseydik. Bugün beraberlikle Roma'ya gidiyor olsaydık ama neden zoru başarmasın Trabzonspor, gönlümüzden geçen e, temsilcilerimizin hepsinin bu akşam tur atlaması.
Keşke deyince e, Nwakaeme'nin kaçırdığı bir birden sonra bir pozisyon var mesela. Keşke çok var da e, gerçekten e, zor bir kura çekti Trabzonspor. Bu dört takımımız arasında en zor kurayı e, Trabzonspor çekti. E, ve Trabzonspor'un hani bu turda e, rakibine göre şansını şansı daha azdı diyebiliriz. E, ve Trabzon'da da mağlup olunca şansını daha da azalttı. Ama futbolda mesela şunu söyleyemiyorum. Dedim ki Galatasaray e, Randers maçında yüzde doksan dokuz Galatasaray kazanır. Ama burada yüzde doksan dokuz diyemiyorum. De, demememin sebebi duygusal değil. Çünkü burada gerçekten e, İtalya Ligi'ni çok iyi bilen e, Gervinho gibi, Hamşik gibi, Bruno Peres gibi, yani oralarda oynamış, e, ayrıca kreatif yönü güçlü oyuncularımız var. Onu söyleyebilirim. Ama şunu da söylemem lazım. Mesela ilk maçta oynamayan Tammy Abraham, yani Fiorentina maçında inanılmaz oynadı ya.
Abraham bugün sahada olacak.
İnanılmaz. Ee, ki Beşiktaş da ona teklif vermişti Tammy Abraham'a. Ee, inanılmaz oynadı. Ee, Tammy Abraham'a dikkat etmemiz gerekiyor. Onu özellikle söylemek lazım. Ee, bizim temel sıkıntımız, Trabzonspor'un temel sıkıntısı savunması. Orta alanda şimdi tabii kadro gelince tahmin ediyorum Siopis'i kullanacak. Siopis'i kullandığında e, Siopis'in çabukluğu, e, yardım getirme özelliği nedeniyle zaten hoca onun için tercih etti. E, sağa sola yardım getirme e, şansı daha fazla olan bir oyuncu. Yani öyle bir oyun yapısı var. Onun için savunmanın açık yakalanma riskini ortadan kaldırmaya çalışacaktır. Yani benim beklentim, bilmiyorum bizim kadromuz nasıl olacak ama e, Siopis'in Siopis'in savunma önünde hani e, Kante'nin oynadığı gibi yardım getiren oyuncu oyna, olarak oynaması, e, Hamşik'in ona destek olması, Bakasetas'ın da e, forvete destek olarak oynaması. Eğer savunmada ciddi hatalar yapmazsak, yani benim şeyim o, biz gol atabiliriz. Yani golde ben bir sıkıntı görmüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, Trabzonspor Avrupa'da her takıma gol atar. Her takıma gol atar.
Ben de ben de buradan hemen e, devam edeyim. Trabzonspor gol yemezse turu geçebilir. Gol yemediği her dakika çok, eğer gol yemezse ben de Türkiye'de de golsüz hiçbir maç olmaz.
İşte yani
Şimdi o üç tane saydığın ismin o stadı biliyor olması çok büyük avantaj. Oralarda oynamak, o e, ligde top koşturmuş oyuncular. Trabzonspor bu sene son yılların herhalde en başarılı kadrosuna hakim şu anda.
doğru.
Son yılların, yani şu böyle bir on beş yirmi yıllık kadroya bakalım. O efsane kadroların dışındaki en etkili kadrosunu kurdu. Abdullah Hoca da Değişime müthiş ayak uydurdu. Trabzonsporluların, futbol severlerin beklediği o hücum futbolunu iyi oynatmaya başladı. Ama en önemli eksik savunmadaki yenen goller her hafta bir hata. En iyi yaptığı işi unuttu takıma hücum yaptırmaya çalışırken Abdullah Hoca. Yani en iyi yaptığı iş aslında o savunma futboluydu hocanın.
Aslında e, Savaş Hoca unutmuyor da öndeki oyuncular geri gelme konusunda e, dinamik değiller.
Oyunculara. Tamam. Bunu da bunu da zamanla yapacaklardır. Bu akşam inşallah bunu yaparlar. Eğer bunu yapabilirlerse evet Roma çok etkili takım, hızlı oynuyor, gol atıyor. Trabzonspor gol yememeyi başarırsa gol atmayı başarır. Bir de atar, iki de atar.
O zaman
Roma çekilecek bir rakip değil. Roma Fenerbahçe seksen dakika vurgusu yaptı.
zaten Mourinho da bunu söyledi. Yani e, geçen e, maçın e, hemen öncesinde basın toplantısında Türkiye'ye ilk geldiğinde e, Şampiyonlar Ligi kalitesinde iki takımın, iki kadronun iki mücadelesi olacak dedi. E, finale yakışır iki takım olduğunun da altını çizdi.
Kim elenirse e,
Evet.
Medyaya da medyaya da yansımadı.
üzülünecek bir maç.
Maç sonrası e, yaptıkları sohbette Trabzonspor'u çok iyi bulduğunu Abdullah Hoca ile bir beş dakikalık sohbet etmişler Mourinho. Çok iyi takım hazırladığını söylemiş yeni takım olmasına rağmen. Yani Mourinho'nun bile Trabzonspor'un oynadığı oyun dikkatini çekiyor ve seksen dakika vurgusunu yapıyor orada. Ya Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe hatta Gaziantep. Daha önce Roma'yı yendi. En iyi zamanlarında yine bunlardan daha kötü dönemlerinde değildi. Bir Galatasaray olaylı maçı var. Ben o statta iki kere maç izledim.
Evet.
Hani Roma'yı yakarım sözü bu akşam için olsun ya.
Ya tabii beklentilerimiz o doğrultuda.
İnşallah.
Yalnız tabii şöyle bir şey var. E, hani duy gelsin üstünden de konuşalım.
Bir on birleri ekrana getirelim mi? Haldun abi. Ee, hemen on birler üzerinden konuşalım. E, Trabzonspor'da kalede Uğurcan'ın oynamasını bekliyoruz. Savunma dörtlüsü Perez, Edgariye, Hugo, Trondsen. Orta alanda Siopis, Bakasetas, Hamşik, Gervinho, Nwakaeme ve ileride Cornelius on bir ile sahada olmasını bekliyoruz. Trabzonspor'un e, performansıyla e, teknik direktörleri sıkıştırmadan dilediği oyun tarzıyla e, ve futbolcusuyla e, sahada olabilecek bu akşam Trabzonspor. E, Uğurcan tek yerli isim, on yabancı futbolcusuyla.
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim. Ya şimdi biz kendi açımızdan yaklaşalım olaya, rakip açısından bakalım. Bir kere bizim sol kenarımız, artık bunlar bizim takımlarımız çünkü Avrupa'da temsil ettikleri için bizim sol kenarımızda e, ciddi bir handikapımız var. Yani Trondsen de oynasa, e, İsmail de oynasa, yani şimdi Trondsen oynayacak çünkü İsmail son maçta hatalar yaptı diye herhalde onu düşünüyor.
Trondsen. Maalesef.
Kim oynarsa oynasın bizim sol kenarımızda e, önemli bir sıkıntımız var. Bir kere onu söyleyelim ve rakibin de e, o koşuları atacak Mkhitaryan gibi, Tammy Abraham gibi önemli oyuncuları var. Mesela o bölgede e, biz e, sıkıntımız var. E, bunun için ne yapmak lazım? O bölgedeki sıkıntıyı kaldırmak için öndeki Nwakaeme'nin e, gelip biraz yardım etmesi lazım. Bir, Siopis'in kaymaları çok iyi yapması lazım. Yani o bölgeye kaymaları çok doğru yapması lazım. Eğer bunlar gerçekleşirse oradaki sıkıntımız ortadan kalkabilir. Bir. İkincisi, Tammy Abraham'a açık alan bırakmamamız lazım. Mkhitaryan'a açık alan bırakmamamız lazım. Bunlar eğer açık alan buldukları anda o açık alan, açık alanda ceza kesme özellikleri çok yüksek oyuncular. Yani bir anlık işte sayılmayan golünü hatırlayalım şeyin, e, Mkhitaryan'ın bir an döndü vurdu, gol oldu. Yani öyle oyuncular. Yani anlık e, konsantrasyon kayıplarında bile cezayı hemen kesebilecek oyuncular. Onun için söylüyorum.
Bir de Roma'nın e, o muhtemel on birini sahaya çıkmasını beklediğimiz on biri de e, yönetmenimiz Özgür o esnada ekrana getirirken e, Haldun abi de çünkü e, Roma'nın on biri üzerinden değerlendirdiğinde özellikle Mkhitaryan, Abraham çok kritik isimler.
Ya şimdi tabii orada Cristante, Vertot, yani gerçekten oyuncular, e, mesela biz hani şurada bir sıkıntı olur diye düşündük.
Evet.
Smalling yok, Ibanez'le Mancini oynuyor. Mesela orada sıkıntı olur. Hayır, son derece uyumlu bir şekilde oynadılar. E, Viña geldi mesela, çok çabuk bir uyum sağladı. Gerçi şunu da söylemek lazım. Ee, özellikle tabii Mourinho çok tecrübeli bir teknik direktör. E, ligler başlamadan bu maçlarla oynayacağını bildiği için lige kadar tam dokuz tane hazırlık maçı oynadı ve her biri de farklı kalibredeki takımlarla oynadı. İşte Real Betis'i seçti. Yani birçok böyle hani zayıf takım, kuvvetli takım seçti ve sonuçta iyi bir noktaya geldi. Ama şu kurgu mesela savunma kurgusu çok doğru bir şekilde oturdu. Yani öyle baktığımız zaman benim gördüğüm orta alanda Cristante ile Vertot yani böyle oynarlar diye düşünüyorum. Gerçekten çok önemli. Yani bu isimlere baktığımız zaman hiçbir tanesi hani şu oynadı bu oynamadı diyemeyeceğimiz isimler değil. Shomurodov mesela yani çok fazla böyle beklenti olmayan bir oyuncuyken o bile hani Tammy Abraham'la sıkıştıkları zaman onu sahaya atıp farklı bir oyun felsefesi uygulayabilecek bir takım görüntüsü var gerçekten. Bizi zor bir gece bekliyor, onu söyleyebilirim rahatlıkla.
Savaş Çorlu.
Kadroya baktığın zaman hakikaten kadro ateş ediyor yani. on birde bir yerli. Hepsi de üst düzey oyuncular. Nwakaeme olayı, o biraz önce anlattığın detay önemli. O golü atmış olsaydı çok farklı şeyler konuşabiliriz.
Evet.
Savunma yönü evet ama geçen senenin çok üzerine koymuş bir Nwakaeme var. Yani yeni takımın içinde önde.
Önde.
Önde ve bugün de e, unuttuğu bir şey vardı mesela. Vücudunu iyi kullanamıyordu. Vücudunu da kullanmaya başladı ikili mücadelelerde. Belki bugün önde maçın en önemli adamı olabilir. Yani alacağı o toplarla, çalacağı toplarla. Evet, savunma önemli. Bugün herkesin savunması lazım ama Nwakaeme'den de çok fazla savunma beklemek e, biraz da fiziki, fiziki yapısı açısından e, ileride işini yapar. Arada geriye de gelse bile yeterli ama bugün mesela ben skora etki edecek en önemli adamlardan bir tanesi Nwakaeme görüyorum.